Hatay'ın Reyhanlı ilçesi Bayır Mahallesi'nde yaşayan 22 yaşındaki Resulhan Kozan, inşaatlarda elektrik ustalığı yaparak kazanç elde ediyor. Üniversite mezunu olan Kozan, resim sanatına olan ilgisiyle iki elle resim çizmeyi YouTube'dan izlediği videolarla öğrendi. Binlerce kez deneme yaparak iki elle resim çizme yeteneğini geliştiren Kozan, sıkılmadan ve pes etmeden defalarca yaptığı çalışmalarda kendini geliştirdi. İnşaattaki ressam Kozan, resim çizmenin yanı sıra Mikael Çetin Günler ve Mutluluğun 50 Sırrı adlı iki kitapta yazmayı başardı.
İki elle aynı anda iki resim çiziyorum. Bunu kimse yapmadığından dolayı bu alana yöneldim. Binlerce kez çabalayarak becerdim.
Zor oluyor mu peki?
Bayağı zor oluyor. Binlerce kez çabaladım. Artı yazdığım iki kitap da var. Mikail Çetin Günler'den Mutlu Olmanın 50 Sırrı.
Anladım.
Günlük hayatta elektrik ustasıyım. Günlük arada sırada elektrikçi olarak usta yardıma geliyorum.
İnşaat.
İnşaatta elektrik ustasıyım.
Anladım. Peki.
Ya bir yere gelmek istiyorum. Ondan dolayı hevesliyim, hırslıyım. Yani bir şeyler yapmak istiyorum. Ondan dolayı. 2 senedir resim çiziyorum. İki elle aynı anda resim çizmeyi aklıma fikir olarak gelmişti. YouTube'da, Google'da araştırdım. Kimsenin yapmadığını öğrendim. O alana yöneldim bir fark yaratabilmek için.
Elle,
İki elle aynı anda iki resim çizebilmek için 2000 küsür falan binlerce kez çabaladım.